Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberim. Şu an çekeceğim video harita temizliğine yönelik bir video ve videomuzu nelerle temizleyeceğiz arkadaşlar? Full meşale ile temizleyeceğiz. Meşalelerde harita temizlerken e, bullet çok işime yaramıyor. Daha çok kavanı tercih ediyorum. Ama tabii e, operasyonlarda elbette bullet çok işe yarıyor ama burada meşalelerle birlikte kullandığımda meşalelerin gerisinde kalıyor bullet. Amaca uygun hareket etmiyor. Boş boşuna ortalıklarda <laughs> dolaşıyor. Avare gibi. Evet, birincisinden başladık bakalım. Buraya asker çıkarmaya bile gerek yok. Hakikaten. Nedir arkadaş? <clears throat> Böceklerle bile bitiyor burası. Ha, bu arkadaş şey yapmış. Ne yapmış? Ee, Hammerman filosuna karşı savunma yapmış. Öyle bırakmış. Ya birçok ada hep böyle ya. Niye böyle bilmiyorum. Tamam. Yani ilk adayı böyle aldık artık. Yapacak bir şey yok. Şansımıza. Küt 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 küt. Şimdi şöyle devam edelim. Hiç adalara bakmadım, ne var ne yok. Tamam, burası da güzel. Wow. Mavileri var bu arkadaşın, hem de fazladan fazladan. yüzde elli, evet, yüzde elliye yakın sağlık desteği var. otuz, kırk, elli. <laughs> Tam da yüzde ellimiş. <laughs> Evet, teşekkürler. Biz de ne yaparız? Desteğimizi esirgemeyiz. Hiç sorun değil. Destek bizden. Oo.
Bir tarafta lazer, diğer tarafta Simo. Simo'yu şoklayalım, yoksa Simo direkt bizim kahramanı görür. Zaten bir şekilde kalmadı gerçi de. Tamam, bitti burası. Köt, köt, köt. Full meşale temizleyeceğiz bakalım o haritamızı. Şöyle istediğiniz bir asker grubu varsa arkadaşlar mesajlara yazın. Ben her gün farklı asker gruplarıyla saldırı videoları hazırlayıp paylaşıyorum. Yani sizlerin de özellikle istediği bir e, asker grubu varsa ne yaparım? Yaparım arkadaşlar, sorun değil. Ben kendime göre bir sıralama yaptım. Şöyle göstereyim diyeceğim ama nerede göstereceğim? Tamam, şurada göstereceğim. Aynen. Mesela şu an meşale yapıyorum. Sonra zoka yapacağım. Sonra bombacı, sonra karışık düzen, sonra lazerci, sonra savaşçı, sonra topçu, sonra tank, meka. Bu şekilde gideceğim. Yani benim bu e, şuradaki sıralamada verdiğim asker gruplarının dışında aklınıza gelen asker grubu varsa söyleyin. Ben de ona göre saldırı videosu, harita temizliği videosu çekeyim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet, burada ne var? Kıskacımız var. Kıskacı almaya gerek var mı? Aslında gerek yok. Zayiatımız olur mu? E olur. Olsun mu? Olsun. <laughs> Sıkıntı değil. Alırız her halükarda burayı. Ama yine de şoklayacağım. Tamam. Şuradaki şoku alayım. Seni de alayım. Tamam. Ve bitti burası da. Elimize kolumuza sağlık.
<laughs> Oy. Şimdi burada ne yapılır? Ne yapılır? Ne yapılır? Şoklar burada mı? Burada. Hmm, aslında burada direkt çek bile yapabiliriz ya. Savaşı bitir diyeyim. Direkt çek de yapabiliriz. Seç diyeyim. Gönder diyeyim tekrardan. Evet, kahramanımız eğer <laughs> mayınlara takılmazsa, ki bayağı bir mayın var öyle gözüküyor. Tamamdır. Sıkıntı yok. Şu bir, şu iki, şu üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Harikasın. Çok güzel gidiyorsun. Wonderful'sun. Hiç sıkıntı yok. Aha. Aynen bu kadar. <laughs> Hmm. Meşaleleri Zooka gibi mi kullanalım? Tamam. Hoşuma gitti bu fikir. Şurada bir izleyelim bakalım. Muharrem arkadaşımızı. Eyvah eyvah eyvah. Bir dubleks denemesi yaptık arkadaşlar. <laughs> İki tane, üç kişi kaldı. İki adayı bitirsek bile bir tane ada kesin kalıyor. Yapacak bir şey yok. Dubleks şimdilik bize göre değilmiş. <laughs> Oo, ne yaptı bu ya? Maşallah maşallah maşallah. bir milyon yüz yirmi, iki yüz, bir milyon dört yüz. bir milyon dört yüz. bir milyon dört yüz. Vallahi aslında sorun değil ya, hallederiz. Çok rahat alırız da. bir milyon dört yüz. Nedir ki? Şuna bir şok. Aynen. Hmm. Hmm. Jenleri alıp karargahta yapabilirim. Direkt karargahta yapabilirim. Hangisini yapayım? Direkt karargah yapacağım. Ağaçlardan yolumu görmüyorum. Tamam, çok güzel yerleştik. <laughs> Neyse ki şok atarımız yok. Şok atar olsaydı sıkıntı olurdu. Evet, evet, evet. <laughs> Güzel, güzel, güzel. Eğlence dorukta. Neyse sonra izleriz. Aha, oyun patlamış. Çok güzel. Tebrikler. <laughs> Eline sağlık Muharrem.
Geriye bir ada kaldı bitirirsek. Çene hattı. Onda da zaten fazla bir şey kalmadı. Yani dedelerle patlatacağız burayı. Şurada sıcak nokta ve boom topunu aldıktan sonra dedeler şu dikenli telin içerisine yerleşecek. Orada zaten bizi ne görmez, kıskaç da görmez, roket de görmez. Küt küt indirecek. Ama şey kaldı maalesef. Kanatlı kaldı. <laughs> Çekerim belki bunun videosunu ya. Niye olmasın? Bir tane üst kaldı işte. <laughs> Şu çene de bitsin de öyle çekeyim bunun videosunu. Ama çene bitsin. Bitmezse bir şey diyemem. Evet, kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Yani bir hafta sonları, bundan sonra her hafta sonu bir tane dubleks deneyeceğiz. Her gün değil. Çok stres yaptım ya. Harbi harbi çok stres yaptım. Öyle böyle değil. Şimdi burada kıskacımız var. Burada da kıskacımız var. Sadece şu kıskaca bir şok. Aynen. Çok güzelsin. Ya yapma gözünü seveyim ya. Hı. Şok atacak enerjimiz kalmadı. <laughs> Mad Max, hadi bakalım Mad Max'imiz. Şimdi burada Şuraya bir şok atarız da şu sıcak nokta ölmeden. Evet. Yine aynı taktiğe devam. Yani sıcak nokta var. İki tane şok var orada ama neyse. Sıkıntı değil. Harika ilerliyorsun. Ya yayılma işte. Şok atacak enerjimiz kalmadı. Meşaleler çıkışta çok fazla enerji istiyor. Tabii güzergaha göre hareket ediyorsun. Güzergah uzun olunca fazla enerji harcıyorsun. Yukarıya geldiğimizde maalesef enerji atacak ama şok atacak kadar <laughs> enerjimiz kalmıyor. Al bir tane daha burada var ya. Ne yapacaksın şimdi? Hmm. Harika harika. <laughs> Meşaleleri Zooka gibi kullanmak da güzel. Hı.
Evet. bir, iki, iki şok. Ya, şok da önemli değil ama şuradaki mayınlar, ha, deneyelim. Tek sıkıntı mayınlar olacak. İşte sıkıntı bu. İşaret attığımda heh, iyi, en azından bir tane şok atacak kadar enerjimiz kalmış. Güzel. <laughs> O kristal geldi. Teşekkür ediyoruz. Hmm. Şokun biri burada, diğeri burada. <sighs> Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Olay bu. Küt küt küt. Karargah güzel korumuş. Biz de farklı bir taktik denedik. Şimdi, şimdi, şimdi. Hmm.
Şu noktaya toplayacağız. O noktaya toplayacağız da. Şu girişte bir tane şok var. Tamam. Açık verme. Çok güzelsin. Ama şok atacak enerji kalmadı. Bari işaret atalım. <laughs> Olduğu kadar, yapacak bir şey yok. <laughs> Harikasın. Hmm. Burada çok fazla mayın var ya. İyi. O. Mesafe kısa olunca iyi kötü şok atacak enerjim kalıyor. Aha. Ben kahramanı çıkarmamışım. Öyle diyorum, bir yerde bir eksiklik var ama ne? Neyse artık. Evet, kahramanı çıkarmamışım.
Hmm. Ali Yıldız arkadaşımız. Mavi heykellerin sana ne yapayım? Hiç ellemeyeceğim. Hızlandırayım. Hmm. Savunman kötüymüş. Şimdi mavi heykeli var. Mavi heykeli olmasaydı güzel bir kıyak geçerdim. Evet. Güzel. Şok atmaya enerjimiz kaldı. Of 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 of. Güzel. <laughs> Yani meşaleleri de Zooka gibi kullanmayı ilk kez deniyorum. Ha, arada bir şey de yapıyoruz. Operasyonlarda yapıyoruz. Ee, atıyorum özellikle ne bileyim bir tane üst var ama adı aklıma gelmedi bak şimdi. Neyse buluruz onun ismini. Hmm-hmm. Boom şehriydi galiba. Evet, Boom şehri. Boom şehrine ne yapıyorsun? Meşalelerle dalıyorsun zaten. Jenleri alıp sonra çekirdek yapıyorsun.
Evet arkadaşlar, neyse. Bu arkadaş bayağı bir uğraştım hep çevrim içi. Ne yapalım? Videomuzu burada sonlandıralım. Gayet <laughs> güzel bir saldırı yaptık. Haritayı temizledik. Meşalelerle. Meşaleleri Zooka gibi kullandık. Elimize kolumuza sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.